Belki suikast girişimleri olabileceğini düşünüyorum. İran için de düşünüyorum işin açıkçası.
Geçen gün bir arkadaşımız Evren e, bir canlı yayında Instagram'da şeyi görmüş. Bu İran Cumhurbaşkanı'nın orayını görmüş. Onu da tebrik ediyorum.
Şimdi siyasi liderlerde önemli figürlerin e, ani güç düşüşlerini görebiliriz. Ama özellikle Japonya'da ya da Asya'da çok büyük depremlerin olacağını düşünüyorum. Bu zamanda İran'ın çok etkileneceğini düşünüyorum. Yani İran'ın savaşa katılabilme ihtimali çok yüksek. Rusya-Ukrayna savaşı tekrar masaya yatırılacak. Belki burada bir terör eylemleri Mars, Plüto bu enerjiyi barındırır içinde. Patlama enerjisidir. Beklenmeyen yerden gelen ani bir e, tepki enerjisidir. Bundan dolayı bunlara şahitlik edebiliriz. Lütfen kişisel bazda özellikle ayın sonuna doğru çok dikkat. Benim en çok dikkatimi çeken Avrupa'ydı. Avrupa'nın çok fazla etkileneceğini düşünüyorum bu ay tutulmasından. Sanırım orada şimdi Balık burcu birazcık sınırlarla, göçmenlikle, salgın hastalıklarla alakalıdır. Pasifik, Pasifik'e düşüyor. Yani birazcık Japonya, Filipinler, Asya'yı ilgilendiren bir takım olaylar olabilir. Hava şartları ya da doğa olayları olabilir, felaketler olabilir. Avrupa yirmi dokuz Mart civarı, sekiz, dokuz, on Mart civarında birazcık kritik bir gün. Çünkü Mars on sekiz derece Yengeç burcuna gelecek. Toplumda çok yer etmiş, hepimizin kalbinde yer etmiş sanatçıların ayrılışlarını görebiliriz. Ülkemiz açısından bazı ciddi sismik hareketler olabilir. Depremlere çok açık bir ay, Nisan-Mayıs ayları. E, muhalefet liderlerinin bazı sıkıntılı dönemlerine şahitlik yapabiliriz. Bu dönemde kadınların ve çocukların çok dikkat etmesi gerekiyor. Zorlayıcı bir takım olaylar olabilir. Özellikle kadınlara yönelik, çocuklara yönelik. Özellikle siyasi düzlemde e, beklemediğimiz bazı ataklar olabilir. Rusya'nın haritasında aktifleştireceğini düşünüyorum. Orada bir takım gelişmeler olacak. Havada olan uçuş gerçekleştiren birçok firmanın zorlu e, türbülans olayları ya da uçaklarla ilgili problemlerin olma ihtimali çok yüksek. Çünkü özellikle İran'ın haritası çok etkilenecek. Büyük patlamalara tanıklık edebilirler. Umarım böyle bir şey gerçekleşmez. İktidar savaşlarına şahitlik edeceğiz biz bu ay. Gerek muhalefet partileri arasında olsun, gerek muhalefet partilerinin içerisindeki başkanlar ya da yöneticiler arasında bir takım iktidar problemleri olacak. Ve ani yönetim değişimlerine çok açık bir ay. Burada bir takım değişimlere çok hızlı geçişler yapılabilir. E, havaalanlarında bir takım problemler olabilir. Hava firmaları ile ilgili bir takım uçaklarla ilgili tatsız durumları duyabiliriz. Özellikle Las Vegas gibi, New York gibi büyük kozmopolit şehirlerde yaşıyorsanız lütfen tünellerle, metro istasyonlarının tünelleriyle ilgili bir takım problemler de olabilir. Bunlar gerçekleşecek diyebiliriz. Belki önümüzdeki iki yıllık süreçte teknoloji sayesinde sağlık alanında birçok hastalığın tedavisinin, yapay organların, belki yapay uzuvların, implantları görebiliriz. Dünya dışı yaşamla ilgili çok fazla gündemlerimiz olacak, ziyaretçilerimiz olabilir. Belki var olan ziyaretçilerimizin aslında burada oldukları ile ilgili haberler gelebilir. Büyük sansasyonel haberler olabilir.
Bir takım volkanik ya da çok büyük bir sismik hareketin olacağını düşünüyorum. Ee, özellikle açık denizlerde, yani bu Pasifik olabilir, Endonezya olabilir, Bali olabilir, Güney Kore olabilir, Japonya olabilir.
Bazı magma kırılmalarını duyacağız. Suların çekildiğini, çok büyük dalgaların ortaya çıktığını göreceğiz.